Seni yiyeceğim.
Notları çıldırdı kalır.
Seni yiyeceğim. Buraya gel. Ho.
Notların yerlerine bak.
Duru bu ne? Aa, dinozor.
Kaya açıyor.
Gel buraya, seni yiyeceğim. Gel buraya. Gel bak, tamam sakladım bunu, gel.
Çıldırdı lan bu kılıç.
Gel. Bak ağzına bak.
Lan bir şey göremiyor Eren.
<gasps> Dişlerine bak Duru.
Bir şey göremiyor.
Bak al incele. Bu ne? Öp.
Eren bu sprey ne yapıyor?
Öp. Aferin sana.
Bak bir şey yapmıyor.
Korkma da. Duru.
Ne lazım? Diyor.
Aa, seni yiyeceğim.
Bak bir şey yazıyor. Ne lazım?
Gel.
Bak.
Bak dişlerine bak.
Bir şey lazım.
Aa, bu nasıl ağız?
Arkadaşlar diğer notları inceleyelim bence.
Duru.
Ben minigun'ı bunu istiyorum.
Öp hadi öp. Öp. Gezdir onu. Evet, kaka mı yapmış? Duru kaka yapmış bu. Niye attı? Al onu. Al.
Gözüm kaldırdı.
Duru al onu al.
Gördüğün gibi blok atıyor.
Duru getir onu bana.
Durun mermisi bitmiyor bak.
Duru bana getir onu. Al. Bak. Duru bak burada ne varmış.
Minigun mermisi bitmiyor.
Ee, Al bak.
Biraz diğer silahlara bak. Onlar da onlar da mavi.
Duru.
Ben baktım mavi.
Neden bunu oynamadın? Ah. Bak hepsini sana attım. Bak burada sarı bir tane de kamyon var.
Eren dükkanı değiştirme.
Küçük kamyon.
Değiştirme.
Ah.
Hiç kimse yok.
Attım.
Çok rahatladım. Mermisi kaç gördün mü? Mermisi bitmiyor mu?
Ü. Ne yaptın?